Beş bin kamyon tır giriş çıkış yapıyor. Pelitli'de de bir lojistik merkez inşaatımızın kaba hafriyat çalışmaları ve istinat duvarı çalışmaları tamamlandı. Alt resimde de gördüğünüz gibi yakında orada da inşallah parklanma hizmetini ve bu e, ekranda gördüğünüz binanın yapımıyla da ofis ve ticari işletmelerin bakım onarım e, alanlarının ve e, sosyal alanların birleşmesiyle yeni bir lojistik merkezi Gebze'mizde buluşturacağız. Yeterli mi? Yetmez çünkü Balçık bölgesinde de bir ihtiyaç vardı. Yine Balçık'ta da kırk dört bin beş yüz on metrekarelik bir alanda hafriyat çalış-, dere ıslah çalışmaları şu anda bitti. İnşallah ıslah hafriyatlarını da yapıp sonra da zemin çalışmalarına geçeceğiz. Yüzde ellinin üzerinde bir imalat bitmiş durumda.